Ya ben sana demiyor muyum kapanacaksın?
Ya ben kapanmak istemiyorum.
Hangi ülkede yaşıyoruz?
İstemiyorum, benim kararım.
Benim ailem Müslüman, kapanacaksın.
Ya senin ailenden bana ne? Benim hayatım bu, seni ne ilgilendirir?
Vallahi kapanmazsan seni öldürürüm bak.
Hiç de bir şey yapamazsın.
Gel soralım insanlara.
Soralım.
Hadi git yardım iste. Hadi gel.
Tamam giderim.
Gel. Arkadaşlar selamünaleyküm. Yine çok güzel ve Türkiye'de yapılmamış bir sosyal deney videosuyla karşınızdayım. Bugünkü video için bana Tuana yardımcı olacak. Tuana kanalıma hoş geldin. Nasılsın, iyisin?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim valla. Bugün arkadaşlar konumuz şu şekilde. Tuana benim sevgilim rolünü oynuyor. Ben insanların yanında Tuana'yı zorla kapanması için böyle rencide etmeye çalışıyorum. Zorla kapanacaksın diye insanları yanına gönderiyorum. Çok çok değişik tepkiler çıkacağına inanıyorum. Videoyu da lütfen izlerken arkadaşlar sardırmadan baştan sona izlerseniz çok mutlu olurum. Tuana'nın da TikTok'unu buraya bırakıyorum arkadaşlar. Onu da takip edebilirsiniz. Bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesi için de aşağıdan kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Dilerseniz videomuza geçelim. İster isteme
İstemiyorum zaten.
her türlü
Ya ben senin ailene uymak zorunda mıyım?
uyacaksın. Bak benle sevgili sen her türlü uyacaksın.
Uymayacağım. Uymayacağım.
Sen bilirsin. Gidip millet anlat.
Ya pardon, siz şuna bir şey söyleyebilir misiniz?
Gel kulaklarını çekiyorum gel.
Ama abla bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
E niye kapanmıyor? Ben kapan diyorum.
Ya ben sizi vallahi takip ediyorum.
Sağ olasın. Teşekkür ederim. Niye kapanmıyor?
Niye kapansın?
E kapanmasın mı? E benim
Yok, ailesi doğuluymuş, istemiyormuş.
Kapan.
Bana ne, benim hayatım.
kapanmak zorunda mı abla?
Kapanmak zorunda mı? Soruyorum.
İyi de benim aileme gelecekse mecbur kapanacak.
Sen ailenle mi oturacaksın?
Ailemle otursun oturmasın. Bizim örfümüz adetimizde böyle gezemez.
Ya örf adet mi kaldı oğlum ya?
Ben söyleyeyim valla, kapanmazsan bedelini ödersin. Mecbur kapanacaksın.
Öderim.
Mecbur bak kapanacaksın. Abla bir şey söyle şuna kapansın.
Yapma.
Efendim?
Yapma, yapma.
Niye?
Yapma. Aa, ortayı sen bul, teraziyi sen bul.
Terazisi mi kaldı abla? Bunun terazisi direkt kapalı.
Te. Yok, olmaz öyle. Zorla güzellik olmaz.
Böyle ailen kabul ediyorsa eder. O çirkef annen zaten ayrı bir şey.
Annem hakkında bak, annem hakkında nasıl konuşuyor.
Deme, onu da deme. Onun hatırı var. Bak iki arayı bulayım.
Yani.
Hadi yapmayın. Sen de yapma, o da yapma.
Tamam sen burada dur.
Zıtlaşmayın.
Tamam abla şuna biraz akıl ver.
Ortamını bulun.
Bir su alıp geliyorum, şuna bir iki dakika akıl verir misin?
Tamam, tamam.
Diyorsa kapanma, ben söyleyeyim.
Ben senin kararlarına uymak zorunda mıyım?
Zorundasın, kapanacaksın.
Aynen.
Mecbur kapanacaksın. Hadi kapanma da göreyim.
Hı hı.
Ya millet anlatma direkt mecbur.
Ya anlatacağım. Siz şuna bir şey söyler misiniz? Beni kapatmaya çalışıp duruyor ya. Yani hangi devirde yaşıyoruz?
E sen de kapan o zaman.
Bir şey söyleyeceğim.
Ne demek kapan?
Bir şey söyleyeceğim. Ben 2 dakika gidiyorum da şuna bir akıl verir misiniz? Gözünü seveyim.
Ay tabii tabii.
Yani hangi devirdeyiz ki ben kapanayım?
Senin dinin ne pardon?
Müslümanım.
E o zaman kapan yani.
Her Müslüman kapanmak zorunda diye bir şey mi var? <laughs> Ne demek yani?
Evet.
Siz hangi zihniyettesiniz?
Sen nasıl bir zihniyettesin? Kapan Müslümansan.
Yani bu benim kararım, benim hayatım. Kimi ne ilgilendirir ki onun ailesi yüzünden kapanmak zorunda mıyım?
Eğer evlenmeyi planlıyorsanız neden olmasın? Ciddi bir ilişkideysen kapan yani, ne olacak?
Çattık ya.
Canından parça mı gidiyor?
Gidiyor evet. Baş başa bıraktığı insana bak. Gel gel. Çok güzel akıl aldım.
Ne diyor? Verdiniz değil mi akıl?
Tabii canım. Kapanacak herhalde, ne bileyim yani, kapan yani bir zahmet ciddi düşünüyorsan.
Yani kapan. Gidip sağa sola bakmak.
Ya pardon, bakar mısınız? Şu sevgilime bir şey söyleyebilir misiniz?
Neden?
Ya hangi devirde yaşıyoruz?
Ne konuda?
Ailesi kapalıymış, Müslümanmış. Ya ben zorunda mıyım?
Bir şey söyleyeceğim.
Ne kadardır birliktesiniz?
Şu an bir iki sene oldu işte. Şimdi ben...
Bu benim hayatım.
Şu an ciddi düşünüyorsunuz değil mi?
Efendim?
Ciddi düşünüyorsunuz anladığım kadarıyla.
Ya ciddiyiz de ben söylüyorum. Ben bu eğer kapanmasa ben öldüreceğim yani en sonunda. Ben söyleyeyim sana.
Öldürürsün, hadi yap.
Ben haksız mıyım şu an?
Ya şöyle bir şey, herkesin özgür kararı tabii ki. Yani kendisi açık olabilir. Sadece şöyle yapabilir. Hani daha dikkatli olabilir.
Ne konuda mesela?
Ya şey olarak mesela çok açık giyinmez. Hani senin yanındayken giyinebilir ama ailenin içine girdiği zaman daha dikkat edebilir yani.
Ya o ayrı bir şey ama
Hayır yok,
Öyle değil mi?
kapanmak gibi biz o...
çarşaf giyeceksin.
Ay yani.
Çarşaf yani hangi devirde yaşıyoruz ki?
Giyecek abla, bana ne ya?
Öcü gibi gezeyim istersen ortalıkta, nasıl?
Niye çarşaflar ucu mu?
Mesela ben de İmam Hatip mezunuyum ama açığım yani.
Tamam. Ya tamam da benle evlenecekse kapanacak mecbur yani.
Biraz da.
Bir şey söyle.
Peki o sana bir şey şart koşsa herhangi bir konuda.
Bana şart koşmaya hakkı yok ki.
<laughs> Allah Allah.
O zaman senin nasıl hakkın olabiliyor?
Ben bilmem abla. Ben gelene kadar şunda konuş, hallet, gözünü seveyim, yoksa ben bunu öldüreceğim.
Öldürürsün.
Öyle şeyler söylemeyin, yapmayın.
Ailesiymiş, yok akrabalarıymış. Giyim tarzım yüzünden beni ailesinin içine katmıyor ya.
Doğulu sanırım değil mi?
Evet, doğulular. Yani benim ailem de doğulu ama benim de bir ailem var. Annem babam var.
Tabii canım, her şey zaten kapanmak değil ki.
Aynen öyle.
İyi kalpli olmak mesela yani. Mesela ben de İmam Hatip okudum. Bana da öyle ailem baskı yaptı. Hani çok baskıcı mıydı değildi. Hani kapanabilirsin falan dediler. Bir hafta denedim. Ama içime sinmedi, ne bileyim ben böyle daha rahatım yani. Daha iyi hissediyorum. Nasıl iyi hissediyorsan öyle davran.
Aynen öyle. Yani içimde yoksa kapanmamın anlamı ne?
Kimse
Annesini de hiç sevmiyorum aslında.
o da mı baskıcı?
Hepsi. Yani bunların ailesi doğulu. Ailecek de böyleler.
Sen önceden bilmiyor muydun? Evli misin?
Yok, evli değiliz de ciddi düşünüyoruz.
He, onu sen baştan düşüneceksin. Yapabilirsen ortamını bulacaksın, yapabilirsen yapma.
Ya beni tanıdığında bu şekildeydim. O zaman hayatına almasaydı beni. Haksız mıyım?
Öyle doğru. Baştan konuş, baştan ortayı bul.
Ailesine layık birini bulsun o zaman.
Evet kadar. O zaman ha, kapanabilirsin de, seviyorsan kapanırsın ama baskıyla değil bu işler. Sevgi, saygı bazı yerleri örter. Onun için yapamıyorsan da güzellikle. Ailen ne diyor?
Benim ailem de bu şekilde.
Cahil mi diyorsun alayla?
Benim ailem karışmıyorsa sen buna karışamazsın.
Ortamını bulun, olmuyorsa bitirin. Olmaz.
Olmuyor zaten.
Bitirelim o zaman.
Ha.
İyi bak yoluna hadi. Yanıma geldiğinde siz de ona bir şey söyler misiniz?
Yani bence ayrılın ama siz bilirsiniz.
Şimdi gelip.
He, millete anlatıyorum.
Size mi anlatıyor gelip şimdi?
Hayır.
Efendim?
Hayır.
Kapanacak.
Başka bir şey konuşuyoruz.
Bak arkadaşın çağırıyor, hadi git.
Arkadaşım bana hak veriyor zaten. Hanımefendi haksız mıyım ben?
Beni karıştırmayın. Kendi aranızda halledin.
Kapanmadığım için dövmeye çalışıyor da yanıma gelirse yardım edebilir misiniz bana?
Gelip size mi anlatıyor şimdi de? Yalan yanlış. Bir şey mi anlatıyor?
Şimdi ben de daha önce mesela kapandım.
Tamam.
Ama sonra öyle kendimi iyi hissetmediğimde açıldım tekrardan. Herkesin kendi özgür iradesi. Mesela sen bu kızı kapatsan, çarşafı da koysan, gelsene şöyle.
Kapanmıyor mu? Evet. Ben niye burada duruyorum? <laughs> Ben ne kapanıyor mu kapanmıyor mu?
Şimdi kendini iyi hissetmeyecek öyle. Anladın mı? Hiçbir açıdan yani.
Biz size bir sosyal deney çekiyorduk aslında şu anda.
Öyle mi gerçekten?
Evet, bakın şurada kameramız vardı.
<laughs>
Hani bakalım Türkiye'de Müslüman bir kadını kapanmaya zorlasak halk ne tepki verir diye düşünüyorduk.
Aa,
Siz de çok güzel tepki verdiniz.
Evet, teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Şöyle hep beraber bir el sallayalım mı? Hatıra kalsın. Sağ olun, teşekkür ederim.
hangi kanal bu?
Rıdvan Çakmak kanalı. Eyvallah. Abla biz sana bir şey söyleyeceğiz.
Güle güle. Heh.
Biz aslında şu an bir video çekiyoruz da sosyal deney çekiyoruz. Hani Türkiye'de bir kadını kapanmaya zorlasalar halk ne tepki verir diye ölçüyorduk.
Hayır.
Ama sen de tam ortayı buldurttun bize.
Hayır.
Çok güzel tepki verdin.